Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Elbette milli mücadelenin bu önemli şehri Samsun'da birlikte olmaktan mutluyum. Değerli ev sahipliğiniz için ve programımıza katılımlarınız için buradaki bütün kıymetli dava arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sözlerime başlamadan önce Erzincan'da meydana gelen elim facia dolayısıyla üzüntü içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah kayıp işçilerimize en kısa zamanda ulaşılır. Ailelerine de yakınlarına da metanet ve sabırlar diliyorum. Maden ocağındaki bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de geçmiş olsunlar diliyorum. İnşallah Cenab-ı Hak ülkemizi her türlü afetten muhafaza buyursun. Değerli dava arkadaşlarım, elbette bilinen şeyleri tekrar etmemek gibi bir huyumuz var ama bence edilmeli. Milli mücadelenin bu meşalesinin yakıldığı, gazi milletimizin makus talihinin değiştiği yer Samsun. İstiklal Savaşı'nda milli iradenin hareket noktası olmuş. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere silah arkadaşlarına, bu vatan için göğsünü siper etmiş bütün şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle, minnetle ve şükranla anmak istiyorum. Milli idraki ve hassasiyetleriyle Samsun bunu her zaman il, ilçe ve köylerimizdeki bütün vatandaşlarımız olmak üzere gösteren tüm Samsunlara da buradan selam ediyorum. Selamlarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Elbette dün Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırladı Samsun. Bugün de o dinamizmin, o coşkunun dinmediğini görüyorum. Farklı programlarımız oluyor, olmaya da devam edecek inşallah. Bu dinamizm, bu coşku milletimiz adına bizleri gururlandıran bir husus. 100 yıl önce ecdadımız bir istiklal meşalesi yakmıştı Samsun'da. Daha da güçlü bugün o meşalenin ışığı, aydınlığı gelecek dönemler için bizlere de ümit var eden bir noktada tutuyor. Necip Fazıl'ın ifadesi gibi hani bu tekerleği, bu kutlu yürüyüşü tümsekte bırakmamak üzere Samsun kararlı ve coşkulu. Genel seçimlerde olduğu gibi yerel seçimler